Merhaba, selamlar herkese. Bugün Fongogo üzerinden proje oluşturmadan önce veya esnasında dikkat etmeniz gereken iki tane unsurdan bahsedeceğim. Bunlardan biri bütçe, bir diğeri ise süre. Bütçeyle başlayalım. Pro- proje oluştururken iki tane farklı bütçe seçeneğiniz, seçeneğiniz var. Birincisi sabit fon, diğeri ise esnek fon. Sabit fon ne derseniz örnek üzerinde görebileceğiniz üzere hedef beş bin T L ve ya hep ya hiç projesi. Ya hep ya hiç ne derseniz fonun elde edilebilmesi için proje hedefine ulaşmış olmalıdır. Hedefine ulaşmayan projelerin, des- projelerin destekleri destekçilere iade edilir demek. Bu şekilde sabit fondan projenizi açabilirsiniz. Diğer seçeneğimiz ise e, hepsi kalsın modeli, yani esnek fon modeli. Bu da şu demek ki fonun elde edebilmesi için proje hedefine ulaşım koşulu yoktur. Yapılan destekler proje sahibine aktarılır. Yani burada mesela hedef fonu on, on dört bin T L fakat e, süre sonunda on bin T L de toplasaydı e, on bin T L e, süre sonunda hesabına proje sahibine aktarılacaktı. Esnek fondan yararlanabilmek adına iki seçeneğiniz var. Birincisi S T K projesi olmanız gerekir. Yani bir dernek olmanız gerekir veya dernekle çalışıyor olmanız gerekir. Bir diğer e, şart ise valilikten bağış izniniz olması gerekir. Aksi takdirde esnek fonda Fongogo üzerinden açamazsınız. Bu yüzden sabit fon genel olarak projelerde uygulanan fon tarzıdır. Devam etmek gerekirse bütçe oluştururken en önemli şeylerden bir, biri ise proje giderlerini hesaplama. Yani bir birey projeyi açtıysa kargo ücreti e, gibi ücretleri hesaplaması gerekiyor. Şirket ise K D V gibi ücretleri de ayrıyeten hesaplanması gerekir. Ulaşılabilir bir hedef belirlemeniz projenin başarılı olması adına çok önemli. Ya hep ya hiç uyguladığımız projelerde e, lütfen hedef fonu belirlerken e, ne kadar ne kadar ihtiyacınız olduğunu iyi belirleyip ona göre fonu açmanızı rica ediyoruz. Bütçen bu projedeki gibi büyükse küçük projelere bölebilirsin. Yani bu projeyi kırk bin ve otuz beş binlik diye iki proje şeklinde açabilirsin. Yayına girmeden önce hedefin en az yüzde yirmisini çevrenden bulacağından emin olman gerekir. Burada yayına girmeden önce ailene, yakın dostlarına, arkadaşlarına, e, güvendiğin ve fon konusunda desteğini beklediğin insanlara sunup hedef fonunun yüzde yirmisini en az karşılıyor olduklarını düşünerek atılman gerekir bu projeye. Bu şekilde başarılı olma ihtimalin çok çok artacaktır. Özellikle proje yayını aldıktan sonra ilk hafta çok önemli. İlk haftayı yakın çevrenden topladıktan sonra çok daha rahat ivmeyi alabileceğini düşünebilirsin. Hatta ve hatta çoğu başarılı olan proje ilk haftasından net en az bir destek almıştır. Bunu da göz, göz önünde bulundurman gerekir. Süre olarak iki seçeneğimiz var. S T K'lar için doksan güne kadar, birey ve şirketler için altmış güne kadar proje açılabilir. Ona göre de sürenizi belirleyebilirsiniz projenizi açmadan önce. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydası dokunmuştur bu videonun. Diğer videolarda görüşmek üzere.